Abi.
Vurdu kaçtı abi.
Ben bu oyun sonu çıkıyorum abi, bilginiz olsun.
Abi.
Böyle bir şey olamaz ya.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Genelde bu tribe giren herkes imposter çıkıyor ama benim bir...
Abi tribe değil amına koyayım, üç defadır beni sikiyorsunuz ya.
Bir şey sormak istiyorum.
Bir
Bir şey sor sormak istiyorum. Zekans ve Zega ciddi anlamda bu adamı keserken gördünüz mü?
Evet abi, ben gördüm zaten, ben reportladım. Zega da soldan koşuyordu.
Killediğini gördünüz yani. Killediğini.
Evet, gördüm. Direkt böyle
Tamam Tugay, defans yapar mısın o zaman?
Ben
Ne alakası var abi?
Dur dur dur. <laughs> Oğlum Tugay bu aralar çok tatlı ya, demeyin öyle. Evet Tugay.
Hayır ama üç tür beni asıyorlar ya. Gibi. Anlamıyorum.
Kanka tamam, defansı bu mu amına koyayım? Üç tür beni asıyorlar. Bir bok varmış gibi.
Bilmiyorum, benim verin ya.
Hayır hayır, kim kim? <laughs> Kanka lütfen inf infonu verir misin?
Adamlar gördüm diyorsa doğrudur yani benim.
Hayır Tugay. Tugay. Oğlum.
İnandırmaya çalışıyorlar ya.
Ya oğlum ben çok ikna oldum. Yani verdim ben Zekanz'a.
Ben kıyamadım ya, ben.
Zekanz'a mı verdik?
Abi self kill atmıştır belki, self report yapmıştır belki.
Ben de gördüm.
Abi Zega gördü.
Tamam ben Zekanz'a vereceğim ya. Ya benim paşa gönlüm Zekanz'a vermek istiyor.
Abi katil olduğunda sıçtın sen.
Senin var ya, direkt seni asarlar ki ben ölünce.
Ben Tugay'a <laughs> ben Tugay'a inanıyorum kanka bu sefer.
Ben inanmıyorum ama inanmak istiyorum. Skip verdim.
Ben Zekanz'a verdim.
Hayır hayır ya, hayır ya, Maraz ya, Maraz.
O siktir. Bir oy, bir oy daha gelseymiş Zekans gidiyormuş.
Gerçekten kimse inanmadı mı bize şu an?
Ben, ben inandım.
İnanılmaz.
Tamam, Tugay öldürsene bizi ya. İkimizden birini öldür de.
Tugay vursana beni ya. Barış abi ölmemi istiyor.
Sesi kapatırsın mısınız? Ya Tugay. Gerçek. Ya iki info var, kesinlikle Tugay'dır bu arada. Yoksa bunlar bir ya belki de ikisi yok ama ya Tugay'ın konuşmalarından beri biraz adam adam savunma yapmıyor ki anasını satayım. Adam beni asın diyor. <laughs> Yani verin bana diyor. Çıkacağım oyundan diyor. Yani anladın? Kesin o. Ben sesi de kontrol ediyorum.
Abi bir saniye. Ya abi.
Hı.
Yes.
Ya hemen bitirmeye oynama. Bak Safa, Safa kim?
Aa, Buzi bitmi? Buzi ölmüş.
Safa. Abi sabahtan beri beni kovalıyor Zega ile beraber ya.
Ya of.
Oğlum salın beni ya.
Bir yazabilir miyim? Bir yazayım.
Yaz do.
Abi,
Aman o gün yaz.
Ee, abi.
Ben Zega'ya veriyorum abi oyumu. Ben Zega'ya veriyorum.
Evet.
Adam, Abi adam sabahtan beri beni kovalıyor ya Zega ile Sefa.
Anladım abi.
Aynen
Yemin edebilirim ya, yemin ederim ya bak yemin ediyorum.
Tugay'a inanıyorum abi, Safa- Safa çok garip hareketler yaptı, beni de kovaladı. Bu, bu sefer inanıyorum ona.
Galiba ben ya.
Abi. Benim Maras'ı Tugay'ı kovalamamın tek nedeni oy vermeye kıyamamış olmam. T H'da beni yakalasın da öldürsün kurtulayım diye.
Abi hayır alakası yok ya.
Ben de oy vermeye kıyamadım bu arada Tugay. Tugay tamam kanka sakin ol.
Abi valla çıldırdım ama ya.
<laughs>
Beni kovalıyorlar ya. Üç oyundur beni atıyorlar bir de beni kovalıyorlar ya.
Tugay gerçekten Tugay bir şey soracağım. İçin rahat edecek mi amına koyayım şu oyunu kazandığında? <laughs> Edecekse bak cidden ben şafa, şafağa vereceğim yani edecekse çünkü.
Abi ben kurtarın beni. Kurtarın bu çileden.
<laughs> ben, ben de kendime veriyorum. Yok lan Zekanza verelim dur.
<laughs> Biliyordum ben diyeceğini.
<laughs> Zekanza bir oy daha verseniz ölecek abi.
Oğlum herkes iki iki lan.
Kafayı yiyeceğim ya.
Ya verin de kurtulayım şu çileden vicdan azabından artık ya.
<laughs> Tugay'ı diyeceğim bekle bekle. Bek, güveniyorum Tugay'ın olmadığına güveniyorum şu an tamam. <laughs> Öyle bir psikolojik baskı yapacağız ki beni asın diyecek bak iyi izle. <laughs> Dur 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 dur. <laughs> Twitter'a bakacağım şimdi dur dur. <laughs> Bak impostor ola böyle acı çektireceksin abi tamam mı? Böyle dibinde dolaşacaksın hareket bile edemeyecek. <laughs> Dur dur ben şunu biraz şey yapayım.
Gitmiş.
Bir dakika benim Pingim üç yüz küsür diyor abi.
Gitmiş bir dakika.
Abi ben öldürdüm Barış abi gözümün.
<laughs> Ben de benim öldürdüğümü söylüyorum arkadaşlar. Ben öldürdüm ben ben Şafak değil. Doğru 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 Tugay doğru sen kafeteryadasın şu an abi doğru. Arkadaşlar.
Abi bak bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim Tugay.
Allah çarpsın şu an oyun dondu benim.
Oğlum bak bir şey soracağım Tugay. Renk körü adamı gördüm de insan körü adamı görmedim amına koyayım. İkimiz <laughs> ya, ya tamam Şafak öldürdü bu. Yo ben öldürdüm bu arada.
Abi bu arada ben abi, güvenmiyorum.
Oyun
Ben sana.
Zekan seni astırırım ha zevkine. <laughs> Tugay, Tugay oyundan çıktı. <laughs>
Çıktım dondu diyorum, inanmıyorsun.
Bu arada diğer imposter K F C. Deme, deme.
Değilim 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 bu arada. Onu da onu onun da kim olduğunu biliyorum da bir şey demeyeceğim şimdi. Belli yani, kelimelerinden falan belli, anladın mı yani?
Bir şey, Bir şey söyleyeceğim.
Abi ben de söyleyeceğim.
Yok yok söylemeyeceğim.
Maraz'ı, Maraz'ın olduğunu düşünüyoruz ama şu an Maraz'a veremiyoruz.
Maraz
Dost, dost sana dost sana bir şey soracağım.
Öldü zaten.
Niye sen durdun Maraz, şimdi Maraz'a oy vermeyi düşünüyorsun?
Sen Zekanz'a veriyorsun, ben Zekanz'a verdim. Şimdi Mara...
Niye kardeşim, ben kuyudan atlarsam arkamdan mı atlayacaksın?
Hayır. Maraz'a güldünüz, e, Maraz dediniz, sürekli onun için güldünüz, şimdi de Maraz'a veriyorum oy.
Oğlum Maraz'ın olduğu üç oyundan önce belliydi.
E, tamam ben şimdi kime oy vereceğim? Şu anda kimseye bileğim yok ki burada.
Bana,
Ben kendine ver bence, diğer el işimizi
Oylamayı bitirin, oyuna girebiliyorum arada oylama bitince.
Yo, giremiyorum. Şeyde yeni roundda girebiliyorum.
Amına koyayım, imposter oldum bir kere onda da.
<laughs> Ulan Allah çarptı ya kendisini gerçekten. Ciddi oyunun mu dondu?
E, vallahi oyun dondu ya.
<laughs>
Abi Zekans değil bu arada.
Skip attıydım bu arada.
Olmasın oğlum, zevkine.
Elektrikli görev yaptı.
Bugün full zevkine zekanızı asacağım. Bu kadar basit.